Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle attığınız mesajlarla ilgilenemedim. Anneler Günü yaklaşıyor. Ben de mağazada yoğun hazırlıklar içerisindeyim. Bu yüzden sorularınıza ve siparişlerinize dönüş yapamadım. Ama şimdi sizler için oturdum. Bu arada da moringa çayımı demledim. Çayım demlenirken hem çaylarımızı sizlere anlatacağım. En çok sorunuz ve siparişleriniz buradan gelmiş çünkü. Bu arada Anneler Günü için Ersağ'dan annenize kremler, şampuanlar ve bu çaylardan alabilirsiniz. Onların da bakıma, ciltlerini şımartmaya hakları var. Hem de organik bir ürünle. Bu arada form çayım da yanımda. İkisinin de inanılmaz faydaları var. Şimdi demlediğim moringa çayının faydalarını sizlere ben anlatmak istiyorum. İçerisinde barındırdığı güçlü antioksidanlar sayesinde vücudu arındıran, enerji veren, vitamin ve mineral kaynağı olan metabolizmayı hızlandırarak yağ yakmaya yardımcı olan moringa çayı, sağlıklı yaşamak isteyenler için son zamanlarda en çok tercih edilen çay türü oldu. Ayrıca sindirim sisteminin düzenlenmesini sağlar, kan şekerini ayarlamada yardımcı olur. Antibakteriyel özelliği sayesinde enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Kış aylarında grip gibi rahatsızlıklardan korunmak için e, oldukça çok tercih ediliyor. İçtikten sonra uzun süre tok tutarak kalori alımını dengeliyor. Yüksek C vitamini içeriyor aynı zamanda. Vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı oluyor. Günde bir kere içmenizi ben tavsiye ediyorum. Ben de şimdi çayımı içip günün yorgunluğunu atacağım. Şöyle şekilde demlendi. Mübarek Ramazan'da daha çok enerjiye ihtiyacımız olduğu için her gün tüketmeye çalışıyorum. Sizlere de gerçekten tavsiye ediyorum. Ben şimdi siparişleriniz için sahura kadar buradayım. Sizlere de iyi sahurlar, hayırlı sahurlar diliyorum.